Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Bugün yine ağır misafirlerimiz var. Artık tanıyorsunuz zaten ikisini de. Salih abi, Mehmet Ali abi, tek tek artık tanıtmıyorum. Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, ayağınıza sağlık.
Bereketli olsun.
Allah razı olsun.
Evet, geldiğimizde hep seni ziyaret ediyoruz artık hocam.
Çok sağ olun. Valla şeyler de öyle diyorlar. Kanaldan arkadaşlar da Face'ten falan. Çağır diyorlar, bu abileri çağır. Şunu çağır, bunu çağır.
Mehmet Ali sağ olsun işte dedi ki böyle böyle. Hocam bizi davet etti. Hem bir muhabbet olur, bir çay içeriz, bir sohbet ederiz. Geldik.
Çok güzel abi. Ayağınıza sağlık.
Sağ olasın.
Yani şeye de dedim, ta 20 gün oluyor. Salih abiye dedim abi gelince şu birkaç şey var aklımda. Onu da çekelim dedim. İnşallah <laughs> biraz yoracağız sizi.
Estağfurullah, olacak bir durum yok.
Abi ayağınıza sağlık. Dün kümesler geldi. Kümesleri kurdum. Şimdi bakarız beraber.
Evet.
Bir şeyi hesaplamamışım. Kümes 1 metre harmanda kurdum. Şu kapı 90 santim. Öbür tarafta 90 santim.
Eyvah.
Bir daha ne yaptık? Şu yan taraf var ya, kütükleri aldım. Babam yukarıda, ben aşağıda. Oradan verdi, sırtıma aldı, böyle geçirdik. <laughs> Kümesleri öyle soktuk.
Evet.
Hesapsız olan bir iş oldu.
İyi olmuş. Sonuçta geçirmişsin yani.
Şöyle bakalım mı abi sıradan?
Bakalım.
Hemen istersen sen aç abi.
Sen bizi Mehmet Ali bir bak, ilgilen arkadaşlarla hem.
Ben kamerayı çekiyorum ya.
Evet.
Hızlı hızlı gidelim. Yavru çok.
Gel Gel.
Bu Bolu grubundan bir tane.
Evet.
2 kilo 150 gram.
Maşallah iyi.
Evet.
Gelişmişler artık. Büyümeye başlamışlar.
Oo, güzel. Kalemi fiziği maşallah.
Hangi ayın yavruları bunlar?
Bu Şubat.
Şubat.
15 Şubat. Hep ayın ortalarında çıktı genelde.
Güzel. Güzel.
Gel, gel bak.
Tabii hayvanlar kapalı olduğunca biraz tedirgin duruyorlar.
Ya yeni kapandı sayılırlar ya, alışkın değiller. Ama ilk her fırsatta artık şeye çıkarıyorum, güneşe çıkarıyorum. Bu da yine onun kardeşi. Bu da
Bu da onlardan.
2 kilo 50.
200 150 mi neydi?
O civarda.
Onunla aynı kardeşler. Ana baba bir kardeşler.
Aynı kardeş. Üçü de aynı kiloda, yani 50 gram falan fark ediyorlar.
Bu biraz daha sarı sırtlı. Anaları falan aynı.
Aynı baba anne bir.
Bir.
Bolu grubu diyorum. Horoz da tavuk da aynı yerden olduğu için.
Bunlar Recai Bey'in damızlıklarından bildiğim kadarıyla.
Evet. Bu Mart, bu 2400'dü. Bu da Bolu Zonguldak. Recai abiyle Ahmet Selim'in tavuğu.
Deminkilerle babadan kardeşler, anaları ayrı.
Evet. Bu hani sana attığım fotoğraf vardı ya, bu hayvan işte.
He.
Hani fizik olarak.
Evet, bunu bizim Candan abi idmanda beğenmiş de soruyordu.
Aslında idmanda değil. Yani kapıda 4 aylıkken tutmuşlardı onlar. O.
Evet. Evet.
O video. Şu bir tane kocamanın yavrusu.
Evet.
Zonguldaklı tavukla. 2750.
Evet.
Biraz yabanidir.
Güzel maşallah.
Prova görmedikleri için şey değiller.
Hiç daha bunlar prova görmediler yani.
Yok. Yani 1,5 dakika falan bakmıştım ama bu yoktu herhalde. Bu serttir abi. Bunu değiştirmem lazım. Burada bir şey yok. Bu kum havuzu. Bir tanesini kumla doldurdum.
Kum havuzu.
Sırayla atıyorum.
Burada eşiniyorlar, banyo yapıyorlar.
Eşiniyorlar.
Kum banyosu.
Aynen, faydasını gördüm.
Tabii.
Ama şöyle bir şey var abi. Bazıları bayılıyor. Bazıları hiç şey yapmıyor.
Bu hangi gruptan?
Bu Eylül bu.
Bayağı taşlarını vermiş.
Eylül. O İstanbul'dan gelen horozun 3 tane oğlundan bir tanesi.
O şey,
Bu 2850 olan, şey 2750 olan. Şu an yakında tartmadım da. O 3 olan diğer tarafta şimdi.
evet. Bayağı bu taşlarını falan vermiş. Bu geçen senenin geç yavrusu anladığım kadarıyla.
Hı hı. Onlar da 21 Eylül'de herhalde.
Güzleklerden herhalde. Eylül, güzlek, güz hayvanı. Anladım. Artık tüyünü falan da giyinmiş her şeyiyle. Bu idmanlara falan başlayabilir.
Ya bunun şeyi yok şu anda. Bunun dengi olanlar da Şubatlar.
Emsal.
Hani Şubat oldukları için. Ama başka yerde bakacağız.
E sen hocam bu kadar bunları ne yapacaksın? Sahiplendireceksin herhalde zamana gelenleri.
Abi sahiplendireceğim grup var. Sahiplendirmeyeceğim grup var. Şu an şunun Çapar'la diğerinin taliplisi var.
Hmm,
Az önce konuşmuştuk. Bakalım duruma göre gönderebiliriz yani.
evet. Anladım.
Yani bu Eylül grubu bir de Kocaman grubunu öyle aklıma yatan şeyle sahiplendiririm. Diğerleri duracak.
Kocamandan mı bu?
Yok. Bu da aynı şu horozun kardeşi.
Bu demek ki 2750'nin kardeşiymiş.
O Metin'de bir horoz vardı İsmail Karadağ'dan gelen, onun yavruları. Beyazımız böyle abi. Tamamen tüyde.
Beyaz bak üstünden bir iki küllülükler atmış. Taşlarını da ayarlamamız lazım. Beyaz iyi horoz.
Zaten aklımda biliyor musun?
Yavruları da iyi çıktı.
Yavruları da güzel. Yani bu da geçen ay tutmuşlardı.
Mehmet Ali'de de yavruları var. Güzel. İyi horoz.
Tam tüye girdi ya, böyle tamamen döktü.
Bak daha üstünde lekeler çıkmış.
Ha o şey olabilir.
Ne?
Sprey sıkmıştım. Onun lekeleri olabilir. Tavuklar yedi bunu.
Bu da olur. Hmm,
Bundan sonra abi düşüncem şu. Eşleme yaptığımda tavuğu horoz yanına bırakmayacağım.
evet. Evet.
Horoz yanına atıyorum. 2 günde bir. Yarım saat alıyorum. Tavuğu ayrı bir kutuya koyuyorum. Orada yumurtasını alıyorum.
Hatta ve hatta Musa kardeşimiz hiçbir zaman tavuğu horozun yanına bırakmıyor. Eşleştiriyor, bırakıyor.
Heh.
Yanında eşleştirip bırakıyor.
Mahvetti. Bunun kanadını kanattılar artık bunun.
Öyle yapma. Hem bazen tavuk horozu üzüyor. Bazen işte tavukta horozun şeyini, kanadını, kuyruğunu yiyor. Boynundaki tüyleri yiyor. Onun için öyle yapanlar daha iyi yapıyor. Yani oluyor.
Zaten şu an 2 tane damızlık horozum var. İkisini de şey yapmak istemiyorum da.
Değil mi?
<laughs> Yıpratmak istemiyorum.
İyi horozların var. Evet maşallah.
Sağ olasınız abi. Allah razı olsun. Şu bak dışarıda.
Şu beyazla Bolulu Ferin yavruları. 3 tane bunlar. Şu yerde küçükler.
Hmm.
Haziran çıkımı bunlar.
Bunlar artık seneye.
Evet.
Şu yavru deminkilerin eşi mi?
Şu kardeş. Heh.
O Candan abinin beğendiğinin eşi galiba.
Bu. Aynen. Bolu Zonguldak. Onun iki, bunlar 4 kardeşti.
Hmm.
Biri burada kapalı. İkisi aşağıda. Bunu şu anda kapatmadım.
Hmm. Bunun kilosu da var ama.
Var. 3 kilo 100 gram bu.
Evet.
Ama şey böyle topaç gibi değil. Hayvan şeyi hoşuma gidiyor, fiziği.
Fiziği güzel.
Şunu hatırladın mı?
Evet. Bizim şampiyonun kızı.
Evet. Bundan da inşallah yavru alacağız. Bunun şeyi çok hoşuma gidiyor ya. Kafa yapısı farklı yani, hani farklı bir duruşu var.
Farklı. Güzel damızlıklar bunlar. Yılların birikimi var.
Bunlar şey olarak da tahminen böyle ağır kilo atacak şeyler değiller.
Yok. En fazla yavruluğunda 2650, 2700 o civarda. Kartlığında da 2800, 2850 verirler. Damızlık olarak vurduğun horoza göre de değişir tabii.
Maşallahları var. Şurada abi şu bak Zonguldaklı tavuğun bir kızı. Birer tane bıraktım. Hepsini eledim.
Bu Zonguldaklı tavuklu hangi horozla?
Bolu. Bolu Zonguldak grubunun bir kızı. Bıraktığım kızı.
Evet.
Bolu horozumuz dışarıda zaten. Sürü başında geziyor.
Evet.
Tavuklar orada bile onu yine yiyorlar. Akşamları şeyi atıyorum öbür tarafa.
Şu tavuk kız neden ayırdın onu?
O hangisi bakayım abi? O şey.
Kızılık takmış.
Ha o işte şunların kardeşi bir tane. Beyazda küllerden bir tane.
Küllülerden.
Bir tane bıraktım her kandan.
Evet.
Ondan bir tane bıraktım.
Güzel.
Bir tane de yedek bıraksaydın keşke.
Bir tane de yedek bıraksaydın keşke diyor Mehmet Ali.
Ya aslında bırakırdım da abi. Ben anlatırım ya.
Evet.
Süreci anlatırım size.
Anlatırım. Evet, bu arada isteyenler olunca hocam da kıramıyor. Vermek zorunda kalıyorum gibi de oluyor olabilir.
<laughs> Biraz onun da etkisi var.
Tamam.
O beyaz neden? Ferik.
O işte beyazla Bolulu grubundan.
Ha, beyaz horozdan mı?
Hı hı.
Bir tane beyaz çıktı yani.
Beyaz horozda. Sonradan renk attı. Bu sıkıntı yaşadı.
Hocam keselim de ben bir telefonla görüşsem.
Tamam abi. Bu sıkıntı yaşadı. Bunu çok çekmeyeyim. Kafa komple açıldı. Bu Bolu grubundan tek feriyim. Bunu diktim bakalım, ayırdım. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle yavruları görmeye. Bu tarafta şeyler var. Bu Bolu Zonguldak grubundan iki tane kapattım. Bir tanesi şu.
Evet.
Güzel ama şey olarak güzeller.
Evet.
Bu ikisi az ağır, ikisi normal, hafif.
2700 bu.
Evet.
Evet, daha fazla bu da.
Biraz kilosu fazladır bunun. Boyu da var.
Ama hani kilolu ama şey değil böyle.
Boyu var ya.
Orantısız bir şey değil.
Evet.
Bu bir tanesi. Yine aynı gruptan. Azıcık yukarı kaldıracaksın abi.
Bu biraz ufak olan.
Evet.
Bu 2 300, 2 400.
Aynen öyle. Bak bunu tam tutturun abi. Bu tam 2-300. En son tarttığımda öyleydi.
Evet, ufak.
Hangi ayın yavrusu bunlar?
Bunlar Mart.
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 Mart 18 mi? Hep aynı, hep ortalarından çıktı genelde.
Şimdi Şubat Mart yavrularını piyasada atlatıyoruz diyenler var. Bak sendekinin haline bak, daha küçükler.
Ben onu yazdım ya, dedim herhalde bakım iyi. Biz bakamıyoruz, bizimkiler.
Bakımla alakası.
Ya hani bir dakika falan insan elini falan göreyim der de.
Hayır, bakımla alakası yok. Bazısı horoz dövüştürür, bazısı cücük dövüştürür.
Şu da Bolu grubundan bir tanesi.
O
Bu da
Bu tüy.
yukarıdakilerin eşlerinden.
aynı kardeş. Üç kardeşler, biri bu.
Hmm.
2 200.
Bu 200'dü galiba. 200, 250, 2 200.
2 200.
50'şer gram farkları vardı.
2 200 vardır.
Evet. Güzel.
Tabii biraz daha almıştır şimdi.
Onları sen gözünde biraz daha tutuyorsun gibi geliyor çünkü.
Ya tutma şöyle. İstediğim boy kilo şeyindeler.
Ufak kilolar. 2 kilo 100, 2 kilo 200.
Hı hı. Ya çok ağır kilo tercih etmiyorum. Aman dikkat edelim.
Ama şimdi normal idealleri bunun 2-400, 2-600 arası daha da
Orada bir şey yok abi.
Yok.
Orada Bolu tavuk vardı, yukarı aldım küllensin diye.
iyi oluyor.
Şu anda boş. Ya gürk
Şurada.
orası da boş şu anda. Ha, orada bir damızlık var, size göstereyim.
Horoz mu tavuk?
Tam beraber bakalım, görelim. Türkiye'de başka yok bundan.
Türkiye'de başka yok.
Başka yok.
Evet.
Bunu da ilk siz görüyorsunuz. Çok umutluyum bundan.
Evet.
Biraz yabanidir. Çok özel bir soy.
Ha.
Vay, vay, vay.
<laughs> Evet.
Daha kimsede yok.
Maşallah.
Kaz. <laughs>
<laughs> Sana bahsettiğim buydu abi.
Evet.
Kars'tan mı geldi bu?
Yok, burada bir arkadaştan aldım.
Yok, buradan. Ordu'dan. Ya uygun geldi dedim dursun.
Bundan bize de alacaktı bir tane. Biz de bir kas kebabı yapacağız tiritli. Kas.
Aa, kaz abi, kaz etine bayılıyorum ben.
Evet.
Şeyden korkuyorum ama bununla duygusal bağ kurarım diye. Çok alışınca da ben etkileniyorum bu sefer, kıyamıyorum.
Yok, dişi mi erkek mi o?
Kesmeye de kıyamıyor.
Erkeğe benzetiyorum abi. Kelin kızı da geziyor orada.
Benim kızı, onun da boynu keldir biliyorsun değil mi?
Evet evet.
Bir kere dövüş ettiydi o.
Kelin kızı mı o?
Boynu falan yırtıldı. Dövüş etti. Aynı o babasının kaderini yaşıyor.
Şu bak, bunu özel bakıma aldım. Gürk oldu. Ondan sonra bir zayıfladı bu. Tek zaten bu.
Kümesleri.
Buranın yeni hali.
Kümesleri de güzel maşallah, hemen portatif kurdum yani.
Dün valla başka hiçbir şeyle uğraşmadım. Bunları kurdum, taşıdım. Taşımada maceralı geçti zaten. Zemin düzgün değil orada.
Evet.
Terazi aldım sırf bu iş için. Dedim düzgün olsun.
Evet, orayı
İnşaatçılardan. Hepsini teraziye aldım. Düzgün.
güzel.
Burayı böldüm. Şey nasıl? Benim tünek. Ya bir şey çakıyorum sonra değiştiriyorum. Dedim öyle olmasın. Seyyar olsun dedim.
Onu da güzel yapmışsın.
Al oraya koy, al buraya koy.
Şimdi burayı düz yapıyorsun. Bazılarında tavuklar veya horozların göğsü düz tahtada bozulabiliyor diyorlar.
Horozlarınki şey.
Ayaklarını büyük yuvarlak yapsan güzel.
Horozlarınkini öyle yaptım.
Buraya küllüyle beyazın yavrularından ayırmışsın galiba.
Oradan var, oradan var. Bakabiliriz. Daha dün kapandıkları için biraz şeyler de.
Tedirginler.
Ben şu flaşı açayım da.
Şimdi
Bak şu döküyor bak. Kocamanın yemi suyu döken yavrusu bak. Bak yine dökmüş. Evet şu abi. Bu Eylüllerden bir tanesi. Bu 350 olan.
bu hani çaparın kardeşi olan satacağım dediğin.
Heh. Evet evet evet.
Evet.
Bu o. Başka taraftaydı.
Bunu şimdi sattık gibi mi, satacağız gibi mi?
Verdik yani öyle diyelim. Sözünü verdik.
Sözünü verdik.
Bakalım.
Tamam.
Şöyle geçebilirsin Mehmet Ali abi. Şu işte kocamanın diğer yavrusu. Bu yemi suyu döküyor. Bu da 2750 en son öyleydi.
Evet. Evet. Güzel. Kümesleri de derinliği de şey yapmışlar bunu.
He, 1'e 1. 1'e 1 yükseklik 80 santim. Güzel olmuş mu burası?
Olmuş.
Bunlar şey yapabilir. Daha dün kapandılar. Şu biri işte.
Bu gene küllüyle şey mi?
Hı, aynen. Bir tanesi şu evet.
Beyaz.
Geri kalanı hep o 4 tane. İkisi dışarıda. Dördünü kapattım.
Güzel.
Geri kalan hep aynı. Kardeşler bunlar.
Bunlar bizim küllüler iyi yavrular veriyor zaten. Genel olarak. Bu yavru da güzel. Bu biraz daha ince kilosu.
Yok daha gelmez, hatta atlar zıplar. Dün akşam kapandı. İlk kapandıklarında biraz şey yaptılar tabii. Dışarı zorladılar bayağı.
Hocam bunların sende çok taliplisi çıkabilir.
Bunların var zaten.
Haberimiz olmadan herkes isteyebilir.
<laughs> Bunlar isteyen çok abi.
İsteyen çok değil mi?
Bunlar
Gel dur dur dur.
şu an çok ürkekler.
Alışırlar. Ya bunlar da yeni ayrıldılar.
Bunlar isteyen çok oldu. Bolu grubunu isteyen çok oldu. Dedim onlar sahiplendirecek hayvanlar değil.
Sahiplendirecek hayvanlar değil. Derken sahiplendiririz ama zamanı gelince.
Aynen öyle.
Anlamında.
Şu aşamada değiller yani. Duracaklar.
Güzeller hocam.
Şu ortasında bak burada boşluk da var. Yeterince şey yapabiliyoruz. Hani
Hocam bunlar bir böyle bir tutma gibi birbirine zamanında şey yapmışlar. Mehmet Ali sana zahmet şunu bir tutsana bir bakalım ya. Bir altına bakmak istiyorum.
olmuştu. Bunlar kapışmıştı.
Maşallah hep yavrular güzel.
Sağ olasın abi.
Beyazın küllüden yavruları bayağı güzel. Hoşuma gittiler hocam.
Yani fizik olarak, eşkal olarak. Ya küllü grubun ayrı bir hasta kitlesi var zaten. Onu çok soran oluyor o grubu.
Küllülerimiz iyi horozlar.
Diyorum onlar şu anda diyorum duracak.
Evet.
Bayağı bir soran oluyor. Beyazın da şurada bir videosu vardı abi. Yani doğaçlama bir şey gelişti. Onu paylaştım geçen akşam hikayede.
Hmm.
Onu da <laughs> yazan yazana. Bazıları yavru zannetmiş onu.
Evet.
Bundan olur diyorlar, tamam mı?
Bunlar olur ne? Bu zaten yani kendisi.
Dedim 4 yaşında damızlık mı dedim.
Evet.
Hayır şey olarak görüyorlar hayvan ama fizik olarak böyle şu an tüyde de hakikaten dışarıdan bakıldığı zaman şey gibi. Taşına dikkat etmesen hiç 4 yaşında hayvan demezsin.
Evet. Yok. Güzel bir adamımız. Kendisi de öyle. Yani sağ olsun Musa kardeşimiz bize onu kazandırdı. Biz de sana verdik o zaman. Dedik böyle böyle iyi olsun.
Allah razı olsun abi.
İyi olsun. Bu şekilde devam et.
Nasıl buldun abi? Burayı nasıl buldunuz Mehmet Ali abi?
Şu anda güzel yani sistem olarak sonuçta kendi yerim.
Yani şey güzel olmuş mu sistem?
Tabii. Bizler İstanbul'da, ben kendi şahsım İstanbul'da yerim güzel olmasına rağmen uğraşıyorum ama belki bizi ileride yerimizden edecekler. Çünkü siteler falan yapılmaya başlandı. Eğer öyle bir durum olursa ne yapacağız? Şimdiden onu düşünüyoruz yani. Çok hayvanımız var.
En azından o yönden rahatım.
Sen rahatsın. Az olsun, temiz olsun.
Teşkilat olarak hani dedin ya sen bunun üstünde bir sırada bir sırada imkanı yok.
Bilmiyorum şimdi bunun durumunu.
Ha, yüksek.
Şurasının yüksekliği şöyle.
Abi şu arka perde duvar. Burayı indirirsem alttan kayma yapabilirdi. Onu riske atmak istemedim. Bak şurayı da şöyle betonla kapattım.
Yok yok güzel olmuş. Yapmışsın, iyi olmuş. Hayırlısı olur inşallah.
Yem kaplarımız burada. Bir yandan buradan veriyoruz hayvanlara. Güzel ya.
Güzel maşallah. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Ben bu kadar yani bu kadarını da düşünmüyordum böyle bir şey yapacağımı da. Ne bileyim girdik işte bu işe. <laughs>
Evet hocam sonradan başladın ama bayağı hızlı gittin. Türkiye'de iyi yerlerden iyi damızlıkları elde etmeye çalıştınız. Maşallah şansın da var.
Allah razı olsun abi biz.
Bu işe de meraklısın.
Ya sizin gibi dostlar sayesinde, abilerimiz sayesinde bir şeyler oluyor ya.
İleride daha iyi olur. İyisi olsun hocam. Biz her zaman veren el alan elden üsttedir düşüncesiyle hareket ediyoruz. Biz veriyoruz sevdiğimiz iyi arkadaşlara vermeye çalışıyoruz. Bazı arkadaşlar diyor ki niye veriyorsun? Niye diyorsun? Biz vermeye çalışıyoruz. Vermezsen alamazsın yani. Bu işte böyle bir durum var.
Doğru doğru abi.
Yani
Ben çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
biz teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz. Farklı videolarımız da olacak. Görüşmek dileğiyle.
Çok sağ ol hocam. Hayırlı akşamlar.